İnsan vücudunun e, kısımları ve hareketleri üç düzlem ve üç eksene göre yapılmaktadır. Şimdi bu üç düzlemden bahsedelim. Yine anatomik duruşa göre düşünüyoruz bunları. Üç düzlemlerden ilk düzlem sagital düzlem. Planum sagittale. Planum sagittale'yi e, vücudun orta hattan sağ ve sol olarak iki eşit parçaya bölüyorsa planum medianum, eşit olmayan iki parçaya bölüyorsa, tam orta hattın dışındaki herhangi bir yerden bölüyorsa planum paramedium olarak adlandırabiliyoruz. İkinci düzlemimiz planum frontale ya da planum coronale olarak adlandırılıyor. Planum coronale ise eşit olmuyor zaten hiçbir şekilde. Vücudu ön ve arka olarak iki, iki farklı, iki eşit olmayan parçaya bölüyor diyebiliriz. Yine planum horizontale ya da planum transversum olarak adlandırdığımız üçüncü ve son e, düzlemimizde e, yine eşit olmayan iki parça bölüyor. Vücudu e, yere paralel bir şekilde önden arkaya ya da arkadan öne fark etmez. E, iki eşit olmayan yine parçaya bölüyor.